Yüksek tansiyon riski yaşla beraber artmaktadır. Çünkü damar yapısı yaşla beraber sertleştiği için özellikle ileri yaşlarda büyük tansiyon yükselmeye meyillidir. Düşük tansiyon da birazcık hatta düşme meyilindedir. Ama son yıllarda özellikle sağlıksız yaşam koşulları, yeme içme alışkanlıklarının bozulması ve kişilerin egzersizden uzak hayat sürmeleri nedeniyle erken yaşlarda da tansiyon hastalığı sık görünmeye başlanmıştır. Bu durum bazen hastalarda, genç olan hastalarda, bizim normal değerlerimiz 14'e 9'un altıdır genellikle. Bazı genç hastalarda yanlış algılara neden olmaktadır. Gençim ben, yüksek tansiyonlar bana bir şey yapmaz, 16'ya 11 tansiyon gençlerde bir şey yapmaz gibi algılara neden olarak kişilerin hastanelere, doktorlara müracaatını engellemektedir. Bu yanlış algılardan kurtulmak lazım. Çünkü genç hastaların yüksek tansiyona maruz kalacakları süre yıllar olarak düşünülürse yaşlı hastalardan daha fazladır ve bu nedenle hipertansiyonun diğer organlarda yapacağı harabiyetler daha fazla olabilmektedir. Onun için herkes için tansiyon değeri aslında aynıdır. Herkes de mutlaka evdeki ölçüm değerleri 13,5'a 8,5'un ortalaması altında olmak zorundadır.